Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, bugün valiliğimizde yeni sanayi sitesi yapımına ilişkin önemli bir toplantı gerçekleştirdik. Uzun süredir şehrimizin gündeminde yer alan esnaflarımızın, sanayi esnaflarımızın bu sorunun giderilmesine yönelik, sorunun çözümüne yönelik önemli kararlar aldık. Bu toplantımıza Nevşehir milletvekillerimiz, belediye başkanımız, il başkanımız, Nevşehir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birlik Başkanı ve sanayi esnaflarımızı temsilen dernek başkanı ve kooperatif başkanı katıldı. İnşallah bu sorunun şehrimizin gündeminden çıkarılmasına yönelik birlik beraberlik içinde aldığımız bu kararlarla sorun yakın zamanda çözüme kavuşmuş olacak. Bu süreç şöyle işleyecek. İlk önce Nevşehir Belediye Başkanlığımız ve TOKİ Başkanlığımız yeni sanayi sitesi yapılacak alandaki arsa hisselerini Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'na devredecekler. Aynı zamanda sanayi esnaflarımızdan oluşan bir kooperatif kurulacak. Bu kooperatife üye olmak için öncelikle Nevşehir'de ikamet eden esnaflarımız ve aynı zamanda öncelik kira kirada olan esnaflarımız olmak üzere sanayide esnaf olan vatandaşlarımız bu kooperatife üye olacaklar. Dükkanların yapım süreci kooperatif yönetimi tarafından gerçekleştirilecek. Bizler de hep beraber bu sürece sahip çıkacağız. Tıkanıklık olduğu yerde destek olacağız. İnşallah el birliğiyle bu sorunu da şehrimizin gündeminden çıkarmış olacağız. Ben bu yeni sürecin şehrimize, Nevşehir'imize, sanayi esnaflarımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Burada yapıcı katkılarından dolayı milletvekillerimize, belediye başkanımıza, il başkanımıza ve bu süreçte emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bu yeni sürecin şehrimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Amin.